Herkese merhaba. TemaDil Top Destinations serimize devam ediyoruz. Bugün de birbirinden güzel beş şehirden kısaca bahsedeceğim size. Daha önceden görme fırsatı bulduğum, iyi ki gitmişim dediğim beş şehri anlatmaya başlıyorum. Birincisi Kotor, Montenegro'da, yani Karadağ'da, Balkanlar'da. Hemen başlayalım. If you see just one place in Montenegro, let it be Kotor. Eğer Montenegro'da tek bir yer görecekseniz burası Kotor olsun. Ben bunu şöyle düzel şey yapıyorum, değiştiriyorum. Eğer tek bir yer görecekseniz <laughs> dünyada burası Kotor olsun. Çok güzel bir yer, harika bir yer. Evet, şöyle just one place, let it be olsun anlamında. Harika bir yer, böyle deniz kenarında hem de tarihle iç içe. Yani deniz kültürünü seviyorsanız, böyle orta çağ mimarilerini seviyorsanız, yeme içme kültürünü seviyorsanız bize, bizim damak tadımıza da çok uygun bir yer. November Man diye bir film vardı. Pierce Brosnan'ın, izlemiş miydiniz bilmiyorum. Başlangıç sahnesi burada çekilmişti. Evet, belki anımsamışsınızdır. Şimdi devam edelim. Kotor is a coastal city. Coastal city dediğimiz sahil şehri. Within Montenegro, a small Balkan country famed for its medieval structures, lush scenery and rich nautical history. Evet, sahil şehri Montenegro'da. Montenegro dediğimiz Mountain Negro, yani Karadağ. E, Negro biliyorsunuz siyah anlamına geliyor. E, e, küçük bir Balkan ülkesi, ortaçağ yapılarıyla meşhur. Böyle famed for its medieval structures. Bu yapıyı böyle alabilirsiniz. Lush scenery, böyle yemyeşil manzarası ve zengin deniz tarihiyle güzel bir yer. Evet, devam edelim. Gelelim Salzburg, Mozart'ın memleketi. Surrounded by dramatic mountainous landscapes and full of character and charm, Salzburg is one of Austria's must-visit destinations. Evet. Evet, Viyana'ya yakın mesafede, kısa mesafede bir yer, günübirlik görülebilecek yerlerden bir tanesi, bir şehirlerden biri. Surrounded dediğimiz böyle çevrili, dağlarla çevrili, dramatic mountainous e, manzaralarla çevrili. Full of character and charm, böyle e, cezbedici ve çekici bir yer olduğunu söylüyoruz. Salzburg nasıl bir yer? Avusturya'nın kesinlikle ziyaret edilmesi gereken destinasyonlarından biri diyor. Must visit destination. Bu yapıyı must go, must visit, must see, bu yapıyı böyle alabiliriz. Mesela filmden bahsediyoruz. Kesinlikle görülmesi gereken bir film derken de must see film, must visit place diyebiliriz.
Sıradaki yerimiz Belçika, Bruges. Bruges, Bruges' stunning UNESCO World Heritage listed Old Town is a medieval masterpiece. Evet, buraya kadar gelelim. Stunning hatırlıyor musunuz? Daha önceki dersleri takip edenler hatırlayacaklardır. Extremely beautiful anlamına geliyor. Çok güzel anlamına geliyor. UNESCO Dünya Mirası'nda, e, mirasında yer alan şehirlerden bir tanesi. E, medieval structure'lar, medieval masterpiece yani orta çağ şaheseri olarak nitelendirilmiş. Nasıl bir yer? Like an open air museum. Açık hava müzesi gibi bir yer. Where visitors can experience a rich concoction of Flemish architecture, art, history and food. Bu yeni bir kelime. Concoction of Flemish architecture dediğimiz yani e, Flemenk e, mimarisi, sanatı, tarihi ve e, yeme içme kültürünün bir karışımı olarak nitelendiriliyor. Buradaki bu concoction dediğimiz mixture olarak, blend olarak alabiliriz. Güzel yerlerden, yani güzel, çok gerçekten masalsı bir yer, çok güzel bir yer. Gelelim Český Krumlov, Çekya e, ülkesinde eski ismiyle Çek Cumhuriyeti, daha eski ismiyle Çekoslovakya. Český Krumlov, a UNESCO World Heritage Site. Bir defa daha geçti bu heritage kelimesi. Bakın UNESCO Dünya Mirası listesinde. Is a lively, canlı, cosmopolitan town with a unique atmosphere. Nasıl bir atmosferi var? Eşsiz bir atmosferi var. Surrounded by unspoiled countryside. Böyle bozulmamış bir kırsal ortamıyla çevrili, böyle etrafı böyle yemyeşil bir yerle çevrili bir şehir. İçinden böyle nehirler, ırmaklar akan güzel bir e, Çek ülkesi. Şey, ülkesi diyorum, şehri. Gelelim Ljubljana. Ljubljana, the capital of Slovenia, Slovenya'nın başkenti, is a nexus of Europe. Bu yeni bir kelime olabilir. Bize lazım olacak bir kelime olabilir. Nexus dediğimiz böyle bağlantı demek. Yani bir iki yeri birbirine bağlayan, tam böyle hani e, coğrafi konumu itibariyle arada böyle geçiş bölgeleri olan yerler vardır ya. Nexus of Europe. Burası için de Ljubljana için bunu söyleyebiliriz. Ljubljana is a picturesque city. Picturesque dediğimiz pitoresk, yani böyle e, resim gibi e, manzarası çok şahane olan güzel bir e, şehir. Of city of romantic bridges, romantik köprüleri, coexisting in harmony with its own river. Bakın kendi nehriyle uyum içerisinde, in harmony with dediğimiz, harmony biliyorsunuz uyum demek.
A city with an exquisite architecture. Exquisite kelimesi belki yeni olabilir. Very beautiful, delicate anlamına geliyor. Güzel mimarisiyle. Full of vibrant cultural creativity. Vibrant neydi? Böyle enerjik anlamına geliyordu. Evet, böyle enerjik, kültürel yaratıcılığıyla güzel bir şehir. Ee, burası da bir günde böyle bitecek güzel şehirlerden, bir gün içerisinde gezilip görülecek yerlerden bir tanesi. Çok dinlendirici, çok rahat bir şehir. Evet. Toparlayalım bakalım. Coastal City biliyorsunuz şey için söylemiştik. Evet. Montenegro için söylemiştik. Böyle e, sahil şehri derken. Fame for derken böyle şuyla meşhur, bununla meşhur derken kullanıyoruz. Medieval structure dediğimiz orta çağ yapıları. Lush scenery dediğimiz böyle yemyeşil manzara. Dramatic mountainous landscapes dediğimiz böyle e, dağlık manzaralar e, anlamına geliyordu. Full of character and charm geçmişti, böyle işte e, böyle çok e, e, cezbedici, çekici ve böyle şey olan, karakteri olan bir şehir anlamında kullanmıştık. Must visit destination, görülmesi gereken bir destinasyon, kesinlikle görülmeli derken. Medieval masterpiece dediğimiz orta çağ şaheseri, Open Air Museum dediğimiz açık hava müzesi, Unspoiled countryside ise bozulmamış, böyle hani kırsal bölgeler vardır ya, hiç böyle bozulmamış, el değmemiş, şehirleşmemiş. İşte bunun içinde unspoiled countryside'ı kullanabiliriz. Český Krumlov'da olduğu gibi. The Nexus of Europe dediğimiz Avrupa'nın böyle köprü vazifesi gören şehirlerden bir tanesi. Jeopolitik önemi itibariyle tam böyle bir geçiş noktasında. E, Picturesque City böyle resimsi, masalsı şehir. E, Exquisite Architecture ise böyle çok güzel mimari anlamına geliyor. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.